Babacığım etraf çekiyorum. Gel. Gel bakalım.
Gel gel.
Bak havuzda olun, gel çekelim.
Baba.
Efendim babam.
Baba bak. Uyuyor.
Gel.
Şuraya giremem. Şuraya giremem.
Niye?
Aynen.
Ay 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 ay.
Çok güzel. Ben havuzda yüzerim.
Ay.
Babası. Abi gel. Baba lütfen buraya yap. Abi gel buraya. Paramızı biriktirelim alalım.
Benim bundan yapmışlığım var babacığım. Bakalım.
Baba bunlardan sen e, senin şeyden çalmışlar.
Birazcık.
Evet. Bu benziyor. Baba baba sen şöyle geç.
Orası. Yatak bekle. Tam ineceğiz.
Ben iki vereceğim de diğer yere geçeceğim.
Gel diğer tarafa çıkalım.
Ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım.
Babacığım ben öndeyim ama.
O yine aynı.
Hmm. Burası yatak odası yine.
Abi gel gel. Burada ne yapacaklarmış?
Hı hı.
Abi ne yapacaklarmış burada?
Tamam hadi inelim. Tamam.
Bizim şu otopark olacak.
Yatak başı lambası eksik sadece. Tuna.
O iki tane mutfak var. Evet. Evet.
Hı hı.
Ayak
Dur şurayı sileyim.
Kontak makyaj.
Göndersem bizimkilere kadroya falan çıldırır ya.
Çok güzel.
İşte anne şeyde fabrikada biz bunlardan yapıyorduk. Bunlardan yapıyorduk biz.
Su keşke kendine geç. Yetişkin giresin. Gidebileceydin. Ama su da olsaydı bak. Bu kadar olsaydı. Bu kadar olsaydı mükemmel olurdu.
Hadi bakalım. Hı.
Baba.
Efendim.
Hadi biz, biz karavana bakacağız.
Bakıyoruz babacığım. Hepsine bakıyoruz.
Hayır. Sadece karavana bakacağız.
Hala ben de az çok tanıyorum herhalde ya. Simolar resimlerini. Ha gelin bak.
Yok. Aa yine iki.
Bunlar benim tasarımımdı.
Aa yine iki. Çek.
Çık babacığım. Hı hı.
Yataklı.
Yatak var değil mi babacığım?
Baba şuraya mı?
Hı hı.
Dur çekmedim dur.
Şu benim tasarımım ya.
Ya.
Şu merdivende yaşıyorum.
Yağız. Hah çektim.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
İyi sen de dur.
Sinir oldum ya. Biz de çekiyoruz, biz insan değil miyiz?
Hadi çekilelim gel bak. Telefonum gel.
Sen yap. Benim telefon çekiyor.
Sen yap. Benim telefon boyu, boyutu.
Benim telefon çekiyor mu ki?
Aa tamam. Aa, sen yap o zaman.
Videoda.
Boyun yetiyor. Dur. Kapasitesi yok.
Heh.
Benim kapasitesi yok. Dur sileyim birkaç şey.
Al.